Şekilde Çamlıca tarafından alındı. Gelen bir flashla yavaş yavaş buraya doğru gelecekler. Burada Engin'in pozisyonu çok kuvvetli. Bir kill çıkarıyor buradan. Şimdi soyunma odasına geçecek. Bir kill daha Engin'den, iki headshot birden çıkıyor. Oldukça iyi bir reaksiyon. Çamlıca iki oyuncu birden kaybetti burada. Logic Man'e de net olarak ne kadar hasar verildiği bilinmediği için avantaj hala net bir şekilde Sangal'da gibi duruyor. Imor çift beretasıyla bir kill çıkardı. Uzak mesafelere Aura'dan bir deneme var. Imor oraya da müdahale ediyor. Imor'dan iki headshot. Çift beretasıyla Engin 3 kill alıyor. Gerçekleşecek. Imor burayı da rendeleyebilir. Gelen yanıcı çok etkili. Fazla Imor ikilisi killleri buluyor. Imor
Molotov çok etkiliydi bu arada.
sadece yanıcısıyla 2 kill aldı. Evet. Mayer ve Logic Man'den bir ikili oyun görebiliriz. Bu arada Logic Man Secret tarafında MP9'uyla çok net bir iki kill. Bir de nade bırakıyor.
Güzel bir grenade.
Bu nade de biraz yavaşlatacak en azından Çamlıca hücumunu. Logic Man 3. kill'i de almak için şöyle bir peek yaptı. Logic Man burayı oynamak istiyor.
Oo.
4 kill birden Logic Man bir ace'e gidebilir. Kırmızı arkasında Monkey son kalan oyuncu.
Ace. Ace geliyor bence. Logic Man iyi açıldı şimdi.
Logic Man
Yakalayacak. Çok gafil. Belki bıçak. Oh.
<laughs> denemeleri yaparken Mayer nerelere sızmış.
<laughs> Ve bıçak. <laughs>
Önünde bir Monkey var. Tetik disiplini sağladı. Headshot'la Monkey'yi yakalamayı başarıyor. Oldukça rahat bir entry Sangal adına. Şimdi hat girişi gerçekleşecek. Buraya gelen bir Molotov var. Paz ilk kill alsa da trade SQS'dan çok hızlı çıktı. Gelen flashlar yüzünden kendini biraz daha geri çekmek zorunda kalıyor. Imor görmediğimiz tarafta shotgun ile bir kill çıkarmış. Logic Man site'de bir kill alıp düştü. Durum 2'ye 1'e geldi. Engin alttan gelecek, main tarafında Mayer var. Engin için çok zor olmayan bir katılıyorum.
Kesinlikle
İkili oyunları şimdilik gerçekten çok iyi oynuyorlar. Bir oyuncu düştüğünde hemen desteğe gelecek, takasını alacak bir oyuncu var.
Oho.
Senin de söylediğin gibi bu arada Logic Man garaj üstüne boostlanmış ve 2 kill birden buluyor. Henüz round'un başında AWP'siyle oyuncu avantajı yine Sangal lehine başladı mücadelede. Öbür tarafına giden bir nade var. Herhangi bir hasar çıkmadı Mayer'in nade'inden. Evet, yavaş yavaş rampa girişleri gerçekleşecek. Hatta oldukça hızlı gerçekleşiyor. Engin'in pozisyonu kritik. Bir kill çıkarmış. Logic Man vurmaya devam ederken Imor'dan da bir Engin yine bir agresif oyun rampa tarafında Smoke'un arkasına bir de nade bırakıyor.
Onlardan destek var.
Cross'unu koydu. Beklemeye koyuldu şimdi. Bu arada Logic Man'den de bir o kadar agresif bir oyun. Çok iyi bir flick shot. Aura'yı yakalıyor.
Çok iyi flick.
Bir tane round aldı.
Smoke içerisinde.
3 kill'in arkasından Aura bu roundda ilk veda eden isim oldu derken Engin Monkey'yi eliyle koymuş gibi smoke'tan yakalıyor.
Yani Imor şimdi yan taraftan geldi.
Imor'dan agresif bir oyun.
Agresif bir oyun izliyoruz. Solunda hemen bir oyuncu var. Orada bir karşılaşma olacaktır. Evet, Imor onu da yakaladı limiti. Pas şimdi desteğe gelecek. Rampa tarafında Engin.
Hemen.
Zeus alınmış.
Paz yine alt üstüne attı kendini. Paz kill çıkarıyor buradan ama site'a çoktan girmiş bir Monkey var. Bundan hızlı bir trade. Bu arada Paz biraz dikkat, özür dilerim, Imor biraz dikkatsiz site'a atlamış. Şimdi Engin Heaven tarafından buraya müdahale etmek için geliyor. İyi bir flash desteği aldı Mayer'in flash'ı. İki oyuncuyu havada yakalarken Engin adına kolay kill'lere dönüşüyor. Engin hat tarafında da görecek Monkey Sangal. Çok güzel oynadı burayı. Mayer'in flash desteği gerçekten olağanüstü.
Şimdi Engin burada rampada savunma yapacak ama arkası dönükken yakalanmıştı. Çok güzel reaksiyon geldi. Smoke içerisinde de bir headshot Monkey'e.
Oy oy oy.
Paz'dan destek geliyor. Smoke içerisinde Limit'i yakaladılar ve iki oyuncuya kadar düştü Çamlıca arka taraftan gelen. Paz'ın desteği devam ediyor. Imor Barettas'ını konuşturdu. Ama
Kendi arkadaşı üzerinde de olsa <laughs> Barettasını konuşturdu.
evet, konuşturdu sonuç olarak. Ve güzel.
Evet, Sangal'a
Mayer şöyle bir peekledi ve harika harika vuruşlar.
Oş.
Yani ikinci mermi kavuşmadı belki ama yeterli oldu bu. Şimdi site'a sızdı. Molotov'tan biraz hasar aldı. Esquezy de indirmeyi başardı. Mayer limitte hemen Logic Man'i düşürdü. Durum 3-3'e geldi şimdi. Tec 9 round'u geliyor sanki Sangal için. Ama hala bir M4 tehlikesi var Nes için.
Mayer'le beraber Make Tech 9 Great Again.
Sanırım B site'a dönüş var. Rampa tarafından bir oyun kuracaklar şimdi. A'dan vazgeçtiler. Ve B olduğunu anladı şu an Çamlıca. Bomba kuruldu. Başarılı bir round diyebiliriz Sangal için.
Evet.
Hatta round alma fırsatları da hala ellerinde. Famas almış çünkü Paz ve o Famas'ı da konuşturuyor. Nes'i yakaladı. Takım arkadaşını çarpan bir smoke. Burada Çamlıca'nın işlerini bozdu ve Engin de burada Monkey'i cezalandırdı hemen.
Oy oy oy.
Limit hemen takası alsa da artık yeri biliniyor. Paz şöyle bir baktı. Flash'ını atacaktı ama arka taraftan Mayer'i <laughs> vakit kazandırıyordu ve
Ön tarafta alınan verilen hasarlar var. Monkey'yi yakalıyor. Mayer'in de verdiği flash desteğiyle beraber oyun B'de bitecek gibi.
Oo.
Engin bu arada SQS'i yakalamış. Evet, bir B plant'i geliyor. Limit'ten bir Engin kill'i çıktı. Şimdi durum 3'e 3. Sangal burayı oynamayı deneyecek. Özür diliyorum. Çamlıca bu arada Paz.
Hiç beklenmedik bir yerden.
Şöyle evet.
Kill'i aldı. Ve durum 2-3'e geldi şimdi.
İki oyuncunun
Engin bu arada limiti de yakaladı. Son oyuncuyu da görecek mi? Evet. Paz orada Messi de öldürdü ve maçımız tamamlanmış oldu bu sefer.
Rende.